Niğde'deki atlı muhtardan sonra Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi İstasyon Mahallesi bisikletli muhtar ile tanıştı. Tavşanlı ilçesi İstasyon Mahallesi muhtarı Hamza Döner, makam aracım dediği bisikletiyle mahalleyi her gün kontrol ediyor. 25 yıldır bisiklete binen muhtar Hamza Döner, mahallesinin sorunlarını gece gündüz sokak sokak bisikletiyle gezerek gidermeye çalışıyor. Bisikletli muhtar mahalleli tarafından ilgiyle takip ediliyor.
Ben Hamza Döner, 1972 doğumluyuz ve yaklaşık 40 yıldır burada ikamet etmekteyiz. Ve bu dönem halkın teveccühüyle, İstasyon Mahallesi'nin sakinlerinin teveccühüyle muhtarlık adaylığımızı koyduk ve seçildik. Nasibimize varmış ve hizmet etmek için elimden gelen gayreti göstermeye çalışıyorum. 40 yıldır yaşamaktayım yani bu mahallede. Tanıyan da çok olduğu gibi tanımayan da var yani. Gençlerle aram çok iyi. Onları seviyorum. İnşallah ileride bazı projelerimiz var. Onları gerçekleştirmek için elimden gelen gayreti göstereceğim. Mahallemizde ana başlık olarak söylersek 3 ana sıkıntı var. Birincisi kasisler, ikincisi köpekler, üçüncüsü çöpler. Belediye ile çalışmamız gayet iyi, uyumluyuz. İnşallah daha da iyi olacağına inanıyorum. Çünkü bazı yani yoğunluklardan dolayı, bazı tasarruf tedbirlerinden dolayı bazı sıkıntılar olabiliyor ama yani şu andaki uyumumuz güzel. Yani çalışmalarımız iyi yani. Seçim vaadimiz ek iş değil, tek iş diyerek bu yola çıktık ve şu anda tek işim muhtarlık. Evet, makam aracım, bisikletimle atlayıp 7/24 desem neredeyse yeridir. Sürekli sokak sokak dolaşarak bazen telefon geliyor, burada bir sıkıntı var dendiğinde hemen bisikletime atlayıp olay yerine gidiyorum. Köpeklerden korkarım, köpeklerle ilgileniyorum. Çöplerle ilgili sorun oluyor, çöplere gidip yani hemen anında fotoğraf çekip gerekli birimlere, belediyemizin birimlerine yolluyorum. Sorunu anında çözdürmek için çaba sarf ediyorum ama tabii her zaman oluyor ya da olmuyor. Yani uğraşıyorum yani sürekli dolaşıyorum, geziyorum yani. Bazıları olumlu bakıyor, yani bazıları da ya muhtarsın artık bir değiştirelim şunu diye söyleyebiliyorlar. Yani ama ben yaklaşık 25 yıldır bisiklete biniyorum ve muhtar olduktan sonra da yine devam edeceğim. Yani ömrüm yetince herhalde bisiklete binmeye devam ederim.